Van'ı dokuz günlük Kurban Bayramı dokuz günlük Kurban Bayramı tatili nedeniyle yirmi bini aşkın vatandaş ziyaret etti. Akdamar Adası her dönem olduğu gibi bu yılda en çok ziyaret edilen yerlerin arasında yer aldı.
Van'ın müze ve ören yerleri dokuz günlük bayram tatili boyunca başta İranlılar olmak üzere ziyaretçi akınına uğradı.
Her bayramda gelmeye çalışıyoruz. Harika bir yer. Bence Akdamar adamız dünya harikalarından bir yer diye düşünüyorum.
Eşsiz güzelliğiyle ziyaretçileri büyüleyen tarihi Akdamar Adası her dönem olduğu gibi yine en çok ziyaret edilen yerlerden oldu. En fazla ziyaretçiyi Akdamar Adası ağırlarken onu Van Kalesi takip etti. Dünyanın tek Urartu ve Güneydoğu'nun en büyük müzesi olan Van Müzesi de tercih edilen mekanlar arasında yer alırken Muradiye Şelalesi yoğun ziyaretçi akınına uğradı.
Bayram tatili süresince yerli ve yabancı ziyaretçi sayısının istatistiklerine baktığımızda müze ve ören yerlerimizi yirmi binin üzerinde insanın ziyaret ettiğini, kültür ve kültür turu açısından bu da önemli olduğunu söylemekte fayda vardır. Özellikle şunu da altına çizmek gerekirse Van'da hala İranlı ziyaretçilerin yoğun bir şekilde ilgi gösterdiği, Van gecelerinin cıvıl cıvıl olduğunu, sokaklarının cıvıl cıvıl olduğunu, tarihi ören yerlerimize e, olan akının da bu şekilde gerçekleştiğini söylemekte fayda vardır. Sınır kapısı üzerinde e, günlük binin üzerinde İranlı misafirlerimizin sürekli Van'a geldiğini, Van'ı tercih ettiğini ve bunda bizim özellikle İranlı misafirlerin beklentilerini karşılama noktasında farklı noktalar, alışveriş merkezleri olsun ya da sağlık turizmi olsun ya da kültürel rotaların oluşturulması açısından yapılacak olan iyi bir çalışmayla daha çok İranlı turistin